Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler. Bugün şöyle ufaktan 10 günlük, aşağı yukarı bugün 11. günümüz sanırsam. Evet, bugün 11 günlük olduk. Bugün kümesimizde yumurtaları topladık. Bildiğiniz Brahma yumurtası. Dışarıdan alma falan değil. Yani birebir hayvanlara, şu an çıkan civcivlere kardeşlerini yedirteceğiz gibi bir şey söz konusu. Ama bu hayvanın doğasında var. Yani vücuduna girmesi gereken gerekli proteinleri işte zamanında vermemiz lazım. O yüzden bugün böyle bir çalışmaya girdik. Şöyle yaklaşık ben 40-45 civciv gibi. Yani bunu bir günde karın doyurucu gibi değil de hani bunu şey gibi düşünelim. Yani
Ara öğün.
ara öğün gibi. Anlatabildim mi? Yani bunu biz ara öğün gibi düşüneceğiz. Yani bunu verdik işte hayvanın karnı doydu gibi değil. Bu ara öğün gibi. Yani evet, gitti bizim yumurtalar. Ama olsun. Canlara yarasın. Bakım çok önemli. Yumurta taze olması çok önemli. Çiftlik yumurtası değil de, hazır yumurta değil de kendi kümesteki yumurtanız daha iyidir. Yani bunu biz şimdi ara öğün olarak vereceğiz. Arkasından hemen gene yemini, suyunu, işte ne gerekiyorsa onu vereceğiz. Tabii şimdi biz içine sadece içine şimdi sadece bir 200 gram kadar şey koyacağım. Meşhur kara sinek larvasından ilave edeceğim içine. Şimdi proteinin faydası var. Her şeyin bildiğiniz gibi ne derler? Hani azı karar çoğu zarar hesabı. Çok verirsek ne olur? Sıkıntı çok olur. Yani sıkıntıyı çok yaşarız. O yüzden her şeyi yerinde ve zamanında vermek en mantıklı olanıdır. Şimdi biz yaklaşık bir 4-5 gün sonra aşı yapacağız hayvanlara. İlk aşımızı yapacağız. Aşıyı yapmadan önce hayvanların güçlenmesi lazım, kuvvetlenmesi lazım. Yani biraz daha dirençli olması lazım. Aşı çok önemli. Aşıyı yaptığımız zaman dışarıdan gelen herhangi bir Hastalıkla kolay kolay riskle karşılaşmayız. Yani bu benim deneyimlerime dayanıyor. Ben bugüne kadar bütün aşıları yaptım. Evet, şöyle güzelce ezdik. Şimdi kokusu biraz iğrenç. Ben şu an inanın yani hani yumurtanın kokusunu bile sevmiyorum ki, düşünün. Bu kara sinek larvası, şöyle göstereyim. Yani bildiğiniz sinek öldürmüş adam. Tolga Biricik bildiğiniz öldürmüş sineği. Adam kurutmuş. Ve bir de çekmiş bunu. Yani kokusu iğrenç ama hayvanların çok seveceğini, işte ne bileyim hayvanlara gerçekten çok faydalı bir şey olacağını umut ediyoruz ki öyle umut etmeye gerek yok artık. Yani görünen köy kılavuz istemiyor. Evet, şimdi şöyle harmanladık. Arkadaşlar şu anda bizi bekliyor. Yavaş yavaş buram buram kokuyor arkadaşlar. Evet, sinek gerçekten biraz ağır bir kokusu var ama yumurtayla birleştiği zaman hayvanı cezbedici bir hale geliyor. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu hazırladık. Şimdi cücülerimize vereceğiz. Göreceğiz bakalım nasıl iştahla yediklerini. Deneyip göreceğiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Vatandaşlar bizi bekliyor. Sanırım biraz acıkmışlar. Şöyle koyuyoruz. Evet, nasıl coşkuyla saldırdıklarını görebiliriz. Şu anda yumurta ve sinek larvası ilave ettik bir karışımımıza. Dediğim gibi bu sadece ara öğün. Yani bunu yarım saat sonra bitirecek bu arkadaşlar. Yarım saat sonra bitirdikten sonra biz tekrar yemini, suyunu kontrol edeceğiz. Etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar ara öğün. Yani bunu verdik işte yem vermeyelim aman ne gerek var gibi kesinlikle düşünmeyeceğiz. Şey yapalım da şöyle.
Olay bu. Evet değerli arkadaşlar, sizlere daha iyi verim verebilmek adına, yani bilgi paylaşabilmek adına YouTube kanalımdan abone olup beni takip eden arkadaşlara bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. 12 adet şampiyon grubuma özel yumurta hediye edeceğim. Yarın itibarıyla YouTube kanalıma abone olup beğenip işte videolarımı izleyip kendi profiline paylaşıp bana özelden bilgisini atan arkadaşlara bir numara vereceğim ve bu numarayla birlikte çekilişe katılma hakkı kazanmış olacaklar. Çekiliş tarihini de 17 Mayıs olarak kararlaştırdım. Şu an için bir değişiklik, bir sıkıntı olmazsa 17 Mayıs olarak düşünüyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Selam.